Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir GTA 3 Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. GTA 3 Definitive Edition Mobile'e kaldığımız yerden tam gazdan hikayeden devam ediyoruz. Önceki bölümde Salvatore'un işlerini yapmaya başlamıştık. Önce Maria bir adamla buluşmuştu. Biraz mal aldıktan sonra bir parti olduğunu söylemişti adam. Ardından partiye gittik. Aynen SWAT'lar baskın falan yaptı. Oradan çıkıp Maria'yı malikaneye sağ salim geri götürmüştük. Sonrasında da Salvatore aramızda bir hain olduğunu düşünüyorum demesiyle eğer ki adam hain çıkarsa onu öldürmemizi istemişti. Adamı takip ettik ve gerçekten de kartellerle, yani Catalina ve Miguel'le bizzat diyaloğu olan, onlarla iş yapan bir adam olduğunu öğrenmiş. Ardından da kendisini ortadan kaldırmıştık ve şimdilik Salvatore'un işlerini bitirmiştik. Ve tekrardan Tony Cipriani'nin işleri gelmişti. Yani bu bölümde sizlerle birlikte Tony'nin işlerini yapmaya devam ediyor olacağız. Daha fazla GTA 3 Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bin Rabbi. Videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Triads and Tribulations. Aa işte sen ama Tony burada değil falan diyor. Ama sana mektup bıraktı diyor. Savaştayız. Triadlar öne çıktı vesaire falan diyor. Ha, okey. O çamaşırhanenin hala koruma parası borçlu vesaire falan diyor. Okey. Ha, ve onları koruyan triad grupları varmış. Kısacası onları ortadan kaldırmamız gerekiyor diyor. Ha, eğer ki bu arada şansın varsa diyor, elemanları da alıyor. Sana yardım ederler falan diyor. Tamam. İki tane de Leone elemanı var yanımızda. Bize yardım edecek. Ve totalde 3 tane triad grubunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bir tanesi hatta bizzat eskiden Leone'lerin olan ve şimdi triadlara ait olan bir fabrika var. Oraya sızmamız gerekiyor. Yani inşallah sızarız, ne diyeyim yani. Onun için de bir balıkçı kamyonu bulmamız lazım. Buluruz ya, çok zor bir şey değil. Ama biraz uğraştıracak bizi. Onu söyleyeyim yani. Tamam, güzel. İlk grubu kaldırdık ortadan. Cephanelerine de çöktüm tabii ki. Çünkü mermiye ihtiyacımız var. Buradan tüyelim bu arada. Yoksa sıkıntı yaratacak triadlar bize. Baksanız abi, o kadar kalabalık geliyorlar ki. Yani bazen ben kendimi kaptırıyorum. İndireyim triadları, bir şey olmaz diyorum. Bir başlıyorum indirmeye. Bir başlıyorum elemanları indirmeye. Duramıyorum. Para falan kasarım diyorum. Öyle devam ediyor işte. Gittim yanlışlıkla bizim elemanlardan birini öldürdüm ya. Yani bizde gelenlerden değil ama Leone'lerden. Öl lan ha.
Öl lan. Öl. 53 canımız kaldı direkt ya. Sen de öl. Artistlere bak sen ya. Ben tüyüyorum buradan ya. Ben direkt çıkıyorum buradan. Triad kamyonu bulmam gerekiyor çünkü. Bulduk da ama işte çatışma olduğu için aktif olarak balıkçı kamyonu bulmak birazcık uğraştırabilir bizde. Ama sağda bir tane daha gördüm. Tamam, bu güzel bir gelişme. Bu güzel bir gelişme abi. Hem arabamız da patlamadan şöyle bir tüyersek buradan şu kamyonu bir çalalım. Bu değil ki abi. Bu değilmiş ki. Yanlış kamyon bulmuşuz. Üzdü. O zaman direkt Çin Mahallesi taraflarına gitmemiz lazım. Heh, bulduk tamam. Hatta iki tane bulduk şansımıza. Güzel, tamam, çaldık kamyonu. Direkt buradan tüyüyoruz. Ayrıca bu kamyon biraz fazla hızlı gidiyor. İşimize gelir. Neyse biz şuradan araya bir girelim. Ardından da fabrikaya sızalım. Sonrasında da Triad grubunu ortadan kaldırıp görevi tamamlayacağız. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Öleceksiniz, haberiniz olsun. Zaten direkt fark edildik. Tamamdır, hallettik. Kolaydı. Yani pek de bir efor sarf etmedik. Ama dediğim gibi hani canımız falan biraz azaldığı için. Acil birkaç tane işim var senin için diyor. Okey. Kim bizi aradı? Tony. Tamamdır. Muhtemelen Tony'nin son işini yapacağız şimdi. Tamam, güzel. İşimize gelir. Tony'nin işini bitirdiğimizde de muhtemelen yine Salvatore'un görevleri açılacak. Salvatore bizden daha fazla iş yapmamızı isteyecektir çünkü. Mantıken ve triadların da çok ciddi oranda zayıflamasıyla birlikte tabii ki Salvatore da artık asıl işlerini, asıl yaptırtmak istediği işlerini bize yöneltebilecek bu sayede. Tamam, canı aldık. Şöyle biz direkt çıkalım buradan. Acaba yine balıkçı kamyonuna ihtiyacımız olacak mı? Muhtemelen olacaktır. Muhtemelen olacaktır. Çünkü Triad fabrikasına sızacağımız için çok yüksek ihtimal bize balıkçı kamyonu gerekecek. Evet, geldik. Blowfish göreviyle devam ediyoruz. Evet, artık yeter bu kadar diyor. Yani Triad Liberty'yi tek seferle bitireceğiz diyor. Ha, bomba yerleştirecek falan vesaire diyor. Bir bomba yerleştirecek. Zamanlayıcı patlayacak diyor. Böylece hiçbir kanıt olmayacak vesaire diyor. Tamamdır. Tamamdır.
Tamam. Balıkçı fabrikasına sızdığımızda hassas noktadan patlatacağız. Tamam. Okey. O zaman hemen seri bir şekilde gidelim. Bu arada bilgi vermek istediğim bir konu var. Bir oyuna başlayalım da. Bilgi vermek istediğim bir konu var. Zamanında GTA Liberty Street oynarken dedim yani. Eskiden Leone'lere ait olan, sonrasında yani şu anda da Triad'lara ait olan bir fabrika. Ha işte o fabrika Leone'lere ait iken Triadlar bir bomba yerleştirmişti bir şekilde sızıp fabrikaya. Ardından fabrikayı havaya uçurmuşlardı. Biz bunu bu sefer bir araçla yapacağız. Çöp kamyonuyla girecekmişiz bu arada, tamam. Bu kısmı unutmuşum. O zaman şöyle yapalım. Arkada zaten direkt tünel var. Ve biz bu tünelden direkt hızlı bir şekilde Atlantik şehri tarafına gidebiliriz zaten. Böylece yolda çok ciddi oranda kısaltmış olacağız. Umarım hızlıca gidebiliriz. 2,5 dakikamız var totalde. O yüzden biraz hızlı gitmemiz önemli. Önümüzde NPC'ler falan da var. Hatta bu tünelin de büyük bir gizem var. Burada çöpçü adamlar vesaire falan duruyor. Bu gizemi bilenler de yorumlar kısmına yazabilir. Ben bilgi sahibi değilim. Şöyle sızabilirsem şöyle geçmem lazım. Soldan gidemiyoruz. Allah'tan yeterince geniş bir yol da burası. Yoksa var ya hayatta buradan çıkamazdık. Kamyonu patlatırdık bir şekilde. Görevde fail olurdu. Güzel, yolu çok ciddi oranda kısalttık şu anda. Yani rahat bir 30 saniye kısaltmışızdır. Yani süremizin de 2,5 dakika olduğunu baz alacak olursak 30 saniye çok iyi bir süre. Rahatlıkla kamyonu park edecek süremiz olacak. Yani yine basit bir görev aslında. Fark edilmediğimiz sürece. Yoksa anında bizi ödeme ihtimalleri var. Geldik bu arada. Hatta bir dakikanın altına bile düşmeden geldik. Çok iyi bir sürede geldik. Nice. Şöyle bir içeriye girelim o zaman. Selamun aleyküm. Tekrardan. Fabrikanıza elveda demeye hazır mısınız? Zamanda o acıyı yaşadık. Tony bizzat yaşamıştı biz Tony oynarken. Sırada bizzat biz. Onların anlayacağı tattan tattıracağız. Tamam, bomba yerleştirildi. Tamam, buradan tüymemiz lazım bizim. Buradan. Ha, gerek kalmadı tüymemiz o kadar da uzağa. Güzel. Evet, fabrikanıza elveda. Yatın aşağıya. 30 bin dolar daha. Ve Salvatore'un yeni bir işi açıldı. Onda gelecek bölüm yaparız. Şu an değil.
Sıradaki bölümde yaparız. Paramız da var. Çünkü gelecek görevler için para ihtiyacımız olacak biraz. Ama yeterli paramız var, o yüzden herhangi bir problem yaşamayacağız. Tamam, o zaman çıkalım buradan. Ve triadları da bu sayede çok ciddi anlamda zayıflatmış olduk. Tabii Çin mahallesinde, yani kendi bölgelerinde ne kadar daha az varlık gösterirler, hatta öyle bir etki olur mu bilmiyorum. Çünkü Liberty Stories oynarken Sındar kolları burada tamamen bitirmiştik. Bir görevi tamamlayarak bayağı sağlam bir savaş vermiştik. Ama yine varlık gösteriyorlar tabii ki. Ama bayağı zayıfladılar yani, onu söyleyebilirim. Yani mantıken öyle olması lazım. Yani bence tekrardan bu arada Leone'nin o fabrikayı yapıp sağlam bir şekilde korumaya alıp ticaret yapması lazım. Ticaret mi yapıyorsun, kumarhane mi işletiyorsun, ne yapıyorsan yapman lazım ki diğer çeteler karşısında güç kazanabil. Kamyon buraya sığar mı? Sığmaz. Tamam, gelecek bölüme araçsız başlayacağız. O zaman tamam, oyunu kaydediyoruz. Videoda tam 10 dakika oldu, bence kafi. Ardından da yavaştan bölümü artık bitirelim. Evet. Sevgili dostlar, bu bölümlük benden bu kadar. Gelecek bölümde, yani çarşamba günü Salvatore Leone'nin işlerinden tam gaz kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yönetmesinden de dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.